Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev eFootball parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize iki bin yüz otuz eFootball parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar otuz Ekim tarihinde YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman arkadaşlar hemen lafımızı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar ücretli üyelik alan kardeşlerimizin de isimlerini şöyle görüyorsunuz ekranlarınızda. Cansınız, kralsınız diyorum. Sizler de arkadaşlar isimlerinizin çıkmasını istiyorsanız ücretli üyelik kısmından Krallar grubu, Adamsın Kral, Gümüş Kral, Altın Kral, böylelikle arkadaşlar satın alıp isimlerinizi göstertebilirsiniz.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar krallar kardeşlerim, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber yedi yüz milyon indirme özel kampanyada bizlere verilecek olan hediyeler hakkında bilgiler vereceğim. Lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Öncelikle arkadaşlar eFootball iki bin yirmi dört mobildeki e, bildiğiniz üzere arkadaşlar her sene, ya daha doğrusu sene içerisinde milyon indirmeye ulaştığımız için arkadaşlar, yani elli milyon, yüz milyon her indirmeye ulaştığımız arkadaşlar Konami bizlere hediyeler veriyor. Saçımı da yapamadım. <laughs> Neyse. Konami bizlere arkadaşlar hediyeler veriliyor. Bu hediyelerden birisi de arkadaşlar bildiğiniz üzere milyon indirme özel. Yani ben milyon indirme diyorum. Çünkü yedi yüz milyon indirmeye kadar ulaştık. Bundan sonra da bir milyar indirme. Şimdi arkadaşlar Konami herkese yedi yüz milyon indirmede ek-, ekranlarınızda da gördüğünüz üzere bedava bir şekilde Cristiano Ronaldo'nun verilmesini bekliyorum açıkçası. Cristiano Ronaldo hediyesinin arkadaşlar zaten bir verilmesini bekliyorduk ama yedi yüz milyon indirme özel kampanyada da büyük ihtimalle gelebilecek olan hediyeler arasında yer alıyor. E bu arada arkadaşlar yılbaşına şurada iki aylık bir süreç kaldı. Yılbaşına da büyük ihtimalle de bir giriş kampanyası, eFootball giriş kampanyası bekliyoruz. yedi yüz milyon indirme özel kampanyada da her gün giriş yaparak arkadaşlar, e, yani ya haftanın yedi günü ya da e, iki hafta içerisinde arkadaşlar yedi yüz eFootball parasının toplamayı, biriktirmeyi, yani Konami tarafından verilmesini bekliyoruz arkadaşlar. Yani tahminlerimizin arasında bunlar yer alıyor açıkçası. Yani bakalım, bekleyip göreceğiz diyorum arkadaşlar. yedi yüz milyon indirme özel kampanyasında da ben de bunları sizlere bilgilendirmek istedim açıkçası. Şunu da belirtmek istiyorum. eFootball iki bin yirmi dört mobildeki arkadaşlar Konami'nin bizlere yapmış olduğu açıklamalardan birisi buydu. Ee, geçiş yaparken milyon indirme özel kampanyası, altı yüz elli milyon indirme özel kampanyası gerçekleşti. E şimdi eFootball iki bin yirmi dört mobile geçtik. Neymar verildi. Messi verildi. Ama Cristiano Ronaldo bildiğiniz üzere verilmedi. Bakın Lionel Messi kampanyası da öyle olmuştu geçtiğimiz yıllardayken.
Neymar verilmişti, Cristiano Ronaldo verilmişti ama Lionel Messi verilmemişti. En sonunda ne olmuştu bildiğiniz üzere eskiden beri oyun oynayanlar varsa biliyordur. Herkese bedava bir şekilde Lionel Messi dağıtılmıştı. Tabii ki de o da bir kampanya üzerine dağıtılmıştı. Şimdi aynı şekilde Cristiano Ronaldo'nun da bir kampanya üzerine verilmesini bekliyoruz. O kampanyanın da arkadaşlar yedi yüz milyon indirim özel kampanyasının olmasını bekliyoruz açıkçası. Bu arada arkadaşlar sizler de görüşlerinizi lütfen yorumlar kısmında belirtin. TikTok hesabımızda takip ederseniz bizlere çok destek vermiş olursunuz. Samet Aydoğan Y T yazarak arkadaşlar TikTok'tan da bizleri takip edebilirsiniz. Instagram hesabımızda P E S Samet Aydoğan arkadaşlar. Oradan da bizi takip ederseniz çok çok teşekkür ederim. Dün video gelmedi, kusura bakmayın arkadaşlar, yetiştiremedim. Ee, ama bugün <laughs> de biraz geç oldu ama inşallah arkadaşlar bu videoyu gün içerisinde, yani bu videoyu izliyorsanız zaten yetişmiştir. eFootball iki bin yirmi dört mobildeki arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum sizlere. Bildiğiniz üzere arkadaşlar videomuzun başında gördüğünüz like e, atlayanlar için, anlamayanlar için tekrardan bilgilendirmek istiyorum. Yeni dev eFootball parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizi iki krala, iki kardeşimize iki bin yüz otuz eFootball parası satın alacağım. Çekilişimiz otuz Ekim tarihinde YouTube hikayeler, YouTube topluluk, YouTube video, yani her yerden açıklanacaktır. TikTok'tan da canlı yayın olarak açıklanacaktır arkadaşlar. Katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere ilişkin ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz çekilişlerimizde de. Şimdi arkadaşlar duyurularımızı yaptığımıza göre giriş kampanyası hakkında e, pek fazla bilgi gelmiyor ama Cristiano Ronaldo yani kesin diyebiliriz bu noktada. Yani tahminlerimizin arasında geçti artık. Yani sızıntı bilgilerde bile geliyor Cristiano Ronaldo'nun yedi yüz milyon futbol parası, ya daha doğrusu yedi yüz milyon futbol parası verilir mi verilmez mi bilemem ama Cristiano Ronaldo büyük ihtimalle yani yüzde doksan ihtimalle verecek. Bundan birkaç gün önce güncellemenin geleceğini bakın haber etmiştim. Samet Aydoğan kanalını takip edenler biliyordu. Ee, sezon iki güncellemesinin, çünkü kış güncellemesi geliyor bildiğiniz üzere. Yani sezon iki güncellemesinin geleceğini söylemiştim. Ondan sonra tabii ki de bizden bilgiler akınca herkes çekti olsun. Yani ilk bilgiyi veren biz olalım da kim içerik üretiyormuş üretmiyormuş bizleri ilgilendirmez. Ama sizler de arkadaşlar son dakika bilgilendirme videolarından, son dakika açıklamalardan en kısa sürede haberdar olmak istiyorsanız bu kanalı takip etmeniz lazım diye düşünüyorum açıkçası. Ha, bu arada okul nasıl gidiyor? Okullar bildiğiniz üzere bir açıldı, bir ay, iki ay falan oldu <laughs> diyebiliriz. Sınavların başlamasına da az kaldı. Yani şurada iki üç hafta kaldı. Çünkü okul zamanındayken arkadaşlar bir, bir buçuk ay sonra hemen ikinci sınavlar başlar bildiğiniz üzere.
Ee, inşallah sizler de çalışıyorsunuzdur, iyidir dersleriniz, sıkıntı yaşamıyorsunuzdur. Tabii ki de aramızda çalışmayanlar, kaytaranlar da vardır illaki ben gibi. Neyse. Hem sohbet tadında hem bilgilendirme tadında ilerliyoruz videolarımızda arkadaşlar. Eğlenceli geçiyor. Yeni gelen krallara da kendimizi tanıtalım yani. yedi yüz milyon futbol parasını arkadaşlar tabii ki de verirse harika olur ama bildi, bildiğiniz üzere yılbaşı kampanyası araya girdiği için yılbaşı kampanyasında da futbol parası dağıtacağı için arkadaşlar yani yüzde yüz dağıtacak. Ama bunu mobile dağıtır mı dağıtmaz mı orasında muammayım. Çünkü konsola yüzde yüz dağıtacak. yedi yüz milyon indirme özel kampanyada da Cristiano Ronaldo'yu yani es geçmemesi lazım. Çünkü yedi yüz milyon indirme özel kampanya büyük bir kampanya. yedi yüz milyon kişi sonuçta oyunu indirmiş. Oyunuza giriş yapmış sonuçta. Yani bunu da değerlendirmek lazım ki bizleri de birazcık sevindirmek lazım diye düşünüyorum açıkçası. Evet arkadaşlar, şöyle baktığımızda da Konami'nin yeni yapmış olduğu son dakika açıklaması da e, Playoff Week'lerden. Bu arada arkadaşlar bugün günlerden Perşembe. Playoff Week'lerden hangi top açılımı yaptınız? E, hangi isimleri buldunuz? İstediğiniz isimleri buldunuz mu? Yorumlar kısmında lütfen belirtin. E, Playoff Week'lerden de taktik bir şekilde top açılımlarımızı gerçekleştirelim mi? Gerçekleştirmeyelim mi? Yorumlar kısmında lütfen görüşlerinizi belirtin. Ona göre de arkadaşlar her perşembe günü taktik bir şekilde Playoff Week haftalarına top açılımı videomuz gelebilir. Bu noktada da sizleri bilgilendirmek istedim. Cristiano Ronaldo, Neymar, Messi, bu üç çok önemli arkadaşlar. Konami bunları kaybetmiyor ve bunlarla her zaman sponsorluk imzalıyor. Yani FIFA'dan önce imzalaması tabii ki de gayet güzel bir şey diye düşünüyorum ki kampanyalarda da zaten yer veriyor. Çünkü Cristiano Ronaldo'nun Instagram'da altı yüz milyonu aşkın bir takipçisi olduğu için, yani diğer platformlarda milyonu aşkın takipçisi olduğu için arkadaşlar, yani düşünsenize oyun daha yeni yedi yüz milyon indirmeye ulaştı ve bunun yeni ee, kutlamasını yapıyor. Ama Cristiano Ronaldo yıllardır milyon aşkın bir takipçisi olduğu için yani bunu da kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Açıkçası benim görüşlerimizin arasında da yer alıyor. Evet arkadaşlar, şöyle baktığımızda da diyeceklerimiz buraya kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza like atarak ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimler açarak bizlere büyük desteği vermiş olursunuz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Seviyorsunuz. Bay bay.